Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Yardımcı Mahallesi Başgöze mevkiinde henüz sürücü isimleri öğrenilemeyen 25 TF 691 ve 35 LG 5767 plakalı araçlar kafa kafaya çarpıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan 3 kişiyi uzun uğraşlar sonucunda çıkardı. Sağlık ekipleri yaptığı ilk yardım sonucunda Amar Baydil, Hasan Aslan ve Ali Aslan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden vatandaşların cansız bedenleri otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.